Geçen seçimi Öcalan'a söverek kazandınız. Kemal Kılıçdaroğlu'na diyordunuz ki Öcalan'ı serbest bırakacak, meclise çağıracak, Demirtaş'ı serbest bırakacak. Allah'ınızı, kitabınızı, peygamberinizi severseniz, hükümetimiz söyleyip de tersini söylemediğiniz, öbür türlüsünü söyleyip de bu türlüsünü demediğiniz bir tane lafınız var mı sizin be? Bir tane dost deyip düşman demediğiniz, düşman deyip dost olmadığınız bir tane adam kaldı mı be bu dünyada? Öcalan doksan dokuzda size teslim edildi. Konuşunca oluyorduysa, doksan dokuzda konuşaydınız bununla da bu kadar zamandır koç gibi evlatlarımız ölmeyeydi madem öyle. Madem konuşarak oluyordu, daha önce biriniz konuşup biriniz niçin sövüyordu? Tayyip Bey konuşurken sen niye sövüyordun o zaman? Madem konuşarak oluyordu. O konuşmaya kalktığında bununla konuşan alçaktır. Niye diyordun sen o zaman? Masalara devlet silah bırakıp